Herkese merhabalar. Bu dersimizde Singleton Design Pattern ile alakalı olarak konuşacağız arkadaşlar. Şimdi Design Pattern'larını giriş yaptığımız ilk video olması sebebiyle şöyle bir Design Pattern'ları ile alakalı bir özet geçelim. Şimdi bir Design Pattern'ı demiş olduğumuz şey aslında uzun yıllardan beri bir takım tecrübelere dayanarak oluşmuş olan doğruyu ifade ettiğine inandığımız ve kullandığımız, güvendiğimiz tasarım örüntüleridir. Bu tasarım örüntüleri yaklaşık 30 tanedir ve her birisi belirli bir durum için en uygun tasarım stratejilerini içermektedir arkadaşlar. Ve biz design patternlarını 3 gruba ayırırız. GOF design patternlarını, yani Gang of Four design patternlarını 3 grupta inceleriz. Bunlar nesne oluşturmakla ilgilenen design patternları, yani creational grubu, davranışsal design patternlarını ifade eden behavioral grubu, bir de yapısal design patternlarını ifade eden structural design patternları grubu olmak üzere 3 tanedir arkadaşlar. İlk önce nesne oluşturmakla alakalı stratejileri ifade eden ve her birisi belirli durumlarda işimize yarayabilecek olan design patternlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve Singleton Design Pattern'ı belki de anlaşılması en kolay olan design patternlarından bir tanesi olmakla birlikte oldukça sık bir şekilde kullanabileceğiniz, birçok noktada işinizi kolaylaştırabilecek olan bir design pattern'ıdır arkadaşlar. Şimdi singleton kelime anlamı olarak yalnızlık anlamına gelen bir kelime arkadaşlar. Buna yalnızlık isminin takılmış olmasının bir mantığı var elbette. Şimdi biz biliyoruz ki Java programlama dilinde veya diğer nesne tabanlı programlama dillerinde programlar nesnelere bir takım sorumluluklar yüklemek suretiyle yazılmakta ve nesneler birbirlerinin bu sorumluluklarını, yani fonksiyonlarını, davranışlarını çağırmak suretiyle bir etkileşim içerisinde bulunurlar. Bu etkileşim sonucunda program çalışma zamanını gerçekleştirmiş olur. Yani o fonksiyon ona gider, o fonksiyon ona gider. En nihayetinde herhangi bir düğmeye tıklanması bir fonksiyonu tetikleyecektir. Tetiklenen bu fonksiyon başka fonksiyonları çağırır vesaire vesaire. İşte bu noktada arkadaşlar aslında fonksiyonlar nesnelerin içerisinde, yani sınıfların içerisinde tanımlanan birer davranış prototipidir.
Ve nesne tabanlı programlama dillerinde nesneler birden fazla olabilmekte. Yani elinizde bir tane sınıf varsa, bakın projemize Singleton ismini verdik. Default olarak, ön tanımlı olarak Singleton isimli bir sınıf geldi buraya. Baktığınız zaman sınıfın içerisinde statik bir fonksiyon var. Evet, bu fonksiyon statik olması dolayısıyla yalnız bir tane. Yani nesneden bağımsız. Fakat sınıfın kendisi nesneden bağımsız değil. Şurada bakın fonksiyonun içerisinde ben bu Singleton sınıfından yeni bir nesne örneği oluşturabilirim arkadaşlar. Buna mesela A diyelim, eşittir new Singleton. Peki bir tane daha oluşturalım bakın. Singleton, buna da B diyelim. New Singleton. Şimdi gördüğünüz gibi bu iki işlem programın çalışma zamanında aslında iki farklı nesne oluşmasıyla sonuçlanacak. A isimli değişkenin işaret ettiği bellek bölgesi, bakın şurası bir nesne ifade edecek. B isimli değişkenin işaret ettiği bellek bölgesinden farklı olacak. Doğal olarak arkadaşlar bu ikisi birbirinin aynısı gibi gözükse de aslında tamamen aynı tasarımı kullanan iki farklı araba gibi. Yani bunu şu şekilde düşünmek mümkün. Bir araba üreticisi düşündüğümüz zaman bu araba üreticisi aslında üretmek istediği yeni bir arabanın bir planını oluşturur. Bunlar plandan bir prototip üretilir. Testlerden geçerse artık seri üretime geçilir. Yani plan bir tanedir. Fakat o plandan ortaya çıkacak olan somut araçlar binlerce olabilir. Bu da buna benzeyen bir şey aslında. Class dediğimiz şey sizin nesnelerinizin nasıl olması gerektiğini ifade eden bir plan gibi. Fakat nesnelerse o sınıfların, o class'ların kullanılabilir somut birer örnekleri gibi düşünebilirsiniz. Bakın bir tane sınıf var Singleton. Fakat iki tane nesne var. 3 de olabilir, 4 de olabilir. Buraya kadar bir problem yok. Fakat bazı durumlarda biz isteriz ki programcılar olarak bir nesneden sadece ve sadece bir tane olsun. Tek bir tane olsun. Yani ikinci bir nesne oluşmasın. Her şey tek noktada, tek nesne üzerinden kontrol edilsin isteyebiliriz. İşte C Sharp'ta mesela statik sınıflar var. Statik sınıflar mesela programın çalışması anında veya işte ilk o statik fonksiyondan high frequency heap diye geçen bir kavram var mesela. Biraz onunla da alakalı bir konu. Nesnenin herhangi statik bir işlevi çağrıldığı zaman ne oluyor? Nesne belleğe yükleniyor bir kez. Daha sonra ne zaman çağırırsanız çağırın aynı nesneyi kullanıyorsunuz siz ve new operatörü ile o sınıftan bir nesne oluşturmanız mümkün olmuyor, şayet sınıfı statik olarak işaretlediyseniz.
İşte Singleton Design Pattern'ı da aslında bu işlemi yapıyor arkadaşlar. Yani statik sınıflardan tabii ki belli başlı farklılıkları var. Bunlara da değiniriz. Ama en temelde öncelikli olarak anlaşılması gereken husus, Singleton Pattern hangi problemi çözüyor? Bunu anlamak. Singleton Pattern amaç bakımından yazmış olduğunuz bir sınıfın programın başından sonuna kadar yalnızca tek bir nesnesinin bulunmasını garanti altına almak isteyen bir design pattern arkadaşlar. Evet. Umarım anlaşılır olmuştur. Şunlardan kurtulabiliriz. Şimdi arkadaşlar, Singleton Design Pattern'ı uygulamak için aslında izleyeceğimiz adımlar çok basit. Bana göre akılda kalıcılığı en kolay design pattern'ı Singleton Design Pattern'ı. Çünkü karmaşıklık seviyesi çok düşük ve belli başlı programlama dili seviyesinde bazı işlemleri yapabildiğiniz takdirde aslında siz Singleton Pattern'ı uygulamış oluyorsunuz. Hemen uygulaması için yeni bir tane sınıf oluşturalım. MySingleton ismini verdiğim projeme bir tane class ekliyorum. Şimdi arkadaşlar, nesne nasıl oluşturulur? Nesne oluşturulurken new operatörüyle tıpkı biraz evvel yaptığımız gibi sınıfın constructor'larından bir tanesini çağırmak zorundasınız arkadaşlar. Yani şimdi bakın, burada bir default constructor var. Şu an gözükmüyor ama aslında default constructor şu anda mevcut sınıfımızın içerisinde. Tıpkı C# dilinde olduğu gibi. Ne yapıyorum? MySingleton A diyelim gene eşittir new MySingleton dediğinizde new operatörü ve şurası ise class'ın constructor'ı arkadaşlar. Default constructor'ı. Yani şu. Bakın, public my singleton. Aslında şunun aynısı, siz yazmasanız da, değil mi? Sınıfımızın içerisinde tanımlıymış gibi davranılıyor. Veya birden çok constructor bulunabilir. New operatörü ile birlikte bu constructor'lardan bir tanesini çağırmak zorundasınız. Ne işe yarıyordu constructor? Class'ın nesnesinin kullanıma hazır hale gelmesi için bir takım parametreleri ona ulaştırmanızı sağlıyordu. Ve aynı zamanda da nesne alınır alınmaz bir fonksiyonun işletilmesine, en nihayetinde constructor bir fonksiyondur. Class'ın nesnesi daha oluşurken bir fonksiyonu işletmenize olanak sağlıyordu arkadaşlar. Peki constructor olduğu sürece aslında dışarıdan bir nesne alınması mümkün hale gelecektir. Peki ben ne istiyordum? Singleton ne işe yarıyordu? Singleton tek bir nesneyi amaç ediyordu arkadaşlar. Yani siz burada öyle bir şey yapmalısınız ki buradaki constructor dışarıdan çağrılamamalı. Bu durumda ne olur arkadaşlar? Nesne alınmasının önünü kesmiş olursunuz.
Hemen yapalım. Bakın şunu private olarak işaretlediğimde artık şuradaki arkadaşlar işlemin yapılması mümkün halde olmayacak. Yani bu işlem yapıldığı takdirde program derlenmeyecek ve çalışmayacak, değil mi? Evet. İlk adımımız bu arkadaşlar. Siz constructor'ı private yaparsanız, tabii ki birden çok constructor varsa bunların da private olması gerekiyor. Bunu da unutmamak lazım. Constructor'ı private yaparsanız veya constructor'ları dışarıdan nesne alınmasının önünü kesin olarak kapatmış olursunuz. Fakat hiçbir şekilde nesne alınamadığı takdirde de bu programda bu sınıfın herhangi bir işlevselliği olmaz. Bunu nasıl sağlayacağız? Bunu sağlamak için arkadaşlar class'ın kendi tipinde class'ın içerisinde bir field yani bir alan bulunur. Ve bu alan statiktir. Statik olması ne anlama gelir? Nesneye bağlı değil anlamına gelir. Şimdi neden nesneye bağlı olmak istemiyoruz? Çünkü zaten nesne alınmasının önünü kestik biz. Nesne alamıyor ki. Yani şurada statik bir field bırakmazsanız buraya, normal bir field bırakırsanız o zaman hiçbir şekilde bunu kullanamazsınız arkadaşlar. Yani bu programlama dili seviyesindeki bilgilere ulaşmış olduğunuzu varsayıyorum. Ben gene hatırlatacağım. Private, static, sınıfın kendi tipinde yani MySingleton tipinde bir instance fonksiyonu bulunur. Aynı zamanda da bu instance fonksiyonuna dışarıdan erişebileceğiniz statik bir fonksiyon bulunur. Bakın gene statik olmak zorunda. Statik yapmazsanız o fonksiyonu kullanmak için sizin bu sınıftan bir nesneye ihtiyacınız olur. Nesneyi de alamayacağınıza göre constructor'ı private yaptınız. Tek çareniz statik bir fonksiyon yazmak. Ama tabii ki dışarıya açık olması lazım. Public static gene MySingleton tipinde değer döndüren, çünkü class'ın instance'ını geriye döndüreceğim. Her şey benim kontrolüm altında bakın. Hemen getInstance diye bir fonksiyon bıraktım buraya. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Çok basit. Return instance diyorum. Şöyle bir formatlayalım bunu. Çok güzel. Evet, bakın class'ın içerisindeki bir alana erişiyorum. Dışarıdan nesne olmuyor, alınmıyor. Bir fonksiyon vasıtasıyla içerideki bir nesneyi döndürüyorum dışarıya. O halde şunu yapabilirim bakın. MySingleton a eşittir. Artık mySingleton nokta getInstance dediğimde ne olur arkadaşlar? Hali hazırdaki içerideki nesneye erişmiş olurum. Hatta şöyle yapalım bakın.
Nesnenin kimliğini ifade eden bir kavramımız var. Hash code kavramı. Bu hash code kavramı nesnenin çalışma zamanındaki kimliğini ifade eden bir kavram arkadaşlar. Yani iki tane aynı sınıftan tüm her şeyi tamamen aynı gözüken iki nesne, aynı sınıftan iki nesne farklı hash kodlar üretir. Değil mi? Tek yumurta ikizlerini düşünün. Dışarıdan baktığınızda bu ikisini aynı kişi gibi zannedebilirsiniz ama en nihayetinde bu kişilerin DNA'ları birbirinden farklıdır arkadaşlar. Hash code da işte bunu temsil eder. Bir nesnenin çalışma zamanındaki kimliğini, DNA'sını ifade eder. O halde şöyle bir şey yapalım bakın. Public void, artık statik yazmama gerek yok. Neden? Çünkü zaten şuradaki mySingleton döndüren getInstance fonksiyonuyla ben bir tane nesneye zaten ulaşıyorum arkadaşlar. Buraya tekrar döneceğiz birazdan. Artık benim statik bir fonksiyon yazmama gerek yok. Tabii ki ihtiyaç varsa yazabilirsiniz fakat statik olmak zorunda değilsiniz bu noktada. Çünkü artık dediğim gibi şuradaki instance nesnesine dışarıdan erişebiliyorsunuz şuradaki fonksiyon vasıtasıyla, değil mi? O halde şöyle diyelim. Print hashcode isimli bir fonksiyon bırakalım. Buraya da gene system out println diyelim. Hashcode fonksiyonunu çağıralım arkadaşlar. Hashcode fonksiyonu. <clears throat> Şimdi artık şurada bakın. Şöyle bir işlem yaptığımda a nokta print hashcode fonksiyonunu çağıralım. Bir de şöyle başka bir şey yapalım bakın. Buna da b diyorum. MySingleton nokta getInstance diyorum. B nokta print hashcode diyorum. Şimdi bu ikisinin hash kodları aynıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü tek bir instance'dan bahsediyoruz biz. Doğal olarak her ikisi de şuradaki private static olarak işaretlediğimiz instance isimli MySingleton tipindeki nesneyi ifade eder. Bu nesneyi biz nerede döndürüyoruz? Şuradaki return instance fonksiyonu içerisinde döndürüyoruz. Fakat bu fonksiyon ilk kez çağrıldığında bu nesnenin oluşması gerekiyor. Bakın burası çok önemli. Dikkat edin. Şimdi şu haldeyken bu null, yani bellekte herhangi bir bölgeye işaret etmeyen, değeri olmayan bir alan. Bunu başlatmamız gerekiyor. Fakat ben istiyorum ki bu nesne sadece bir kez oluşsun. Şunu yaparsanız bakın, instance eşittir new my singleton. İlk bakışta evet problemsiz gibi gözükebilir ama siz burada bu fonksiyon her çağrıldığında yeni bir nesne oluşturmuş olursunuz. Bunu ben ne zaman yapacağım? Eğer diyeceğim. Bakın çok basit. Instance Null'sa yapacağım. Instance null'sa genellikle bu fonksiyonun ilk çağrıldığı zaman olacak. Instance null'sa oluşturacak, arkasından döndürecek. İkinci sefer çağırdığınızda artık bakın instance null değil. Evet, instance artık null değil. Bu sebepten dolayı doğrudan döndürülecek. Yani siz program ne kadar çalışırsa çalışsın, buradaki fonksiyonu ne kadar isterseniz isteyin, ne olacaktır? En nihayetinde bir kez başlamış olan nesne çağrılacaktır. Şimdi bakın, bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi iki tane hash code geldi. İkisi de birbirinin aynısı arkadaşlar. Bu vesileyle bakın şunu yapamıyorum. Bunu dersimizin başında konuşmuştuk. Kafama göre ben gelip şöyle new my singleton gibi bir şey yapamıyorum. Değil mi? Tek bir çarem var. Eğer ki nesne istiyorsam my singleton'ın içerisindeki getInstance fonksiyonunu çağıracağım. Bu fonksiyon daima şuradaki değişken, x değişkeninin işaret ettiği bellek bölgesi yani nesne programın başından sonuna kadar aynı kalacak. Yani aynı bellek bölgesine işaret edecek arkadaşlar. Evet. Singleton Pattern'ın implementasyonuyla alakalı detaylar bunlar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Singleton Pattern'la alakalı olan bazı problemlere ve bu problemlerin üstesinden gelmek için izleyeceğimiz bazı mantıksal adımlara değineceğiz. En nihayetinde Singleton Pattern tek bir nesne olmasını garanti ettiği sürece Singleton Pattern'dır. Bazı durumlarda, özellikle multi-thread uygulamalarda Singleton Pattern kazara birden fazla nesneyi dünyaya getirebilmekte arkadaşlar. Bu da en nihayetinde programınızın yanlış çalışmasıyla sonuçlanacaktır. Biz bunu istemiyoruz. Bir sonraki dersimizde bu konulara değiniyor olacağız. Hoşça kalın.